Evet, bugün dördüncü ve beşinci bölüm hakkında spoilerlar vereceğiz. Bu dört ve beşinci bölüm ne diye sorarsanız tabii ki de bizim dizimizin, yani Super Bear Adventure dizimizin dört ve beşinci bölümü den bilgiler, yani beşinci bölümü bile planlaması hazır. Sadece onun e, kaydını alacağım. Ondan sonra kesitler falan araya e, belki müzik koyarım ama çok müzik koymayı tercih etmiyorum ama yine de bir şeyler koyacağım. Hatta şu an koyabilir miyim bilmiyorum ama ekrana o bölümle ilgili yeni bölüm, yani yeni görüntüler geldi. O görüntüleri de şu an göstereyim size. Evet. Tamam. Ee, şöyle bir şey var. Dördüncü bölümde tüm sırların, tüm hikayenin çözüleceğinin farkına varmıştık. Ancak yeni karakterin hikayesi de, yani o yeni karakterin hikayesi de şeyde söylenecek. Yani dördüncü bölümde ona ne olduğunu, beşinci bölümde ee, iyi sonla bitecek. Hatta iyi sonla mı biter, kötü sonla mı? Kötü sonla mı biter bilmiyorum ama büyük ihtimal e, aklımda şu an kalbimden geçen e, çok iyi, iyi, evet ben evet iyi son olacak arkadaşlar. Çünkü iyi son, yani tüm dizilerde bence bir iyi sonun olması lazım. Ve ben de öyle yapacağım. Evet. Bu arada dizi gerçekten yani on on beş izlenme almasına rağmen seviliyor. Yani bizim kanalda bir tane uzun videonun on izlenme üstü alması yani nadir bir şey. Hatta köpekten video, hatta şey Farukcan, evet. Farukcan videoları sürekli on görüntülenmenin üstünde izleniyordu. Çünkü orada çok komik şeyler oluyordu. Sadece e, bu arada CapCut'tan ayarlıyorum onu. Yani size de CapCut'ı öneririm. Yani CapCut'tan bir şey yapacaksınız, yapacaksınız. Yani CapCut'tan yapacaksınız. E, beşinci bölümde şöyle bir şey olacak. Şimdi spoiler vereyim.
Spoiler dediğim bilgi yani o bölüm hakkında. Aklımda olan fikir bence e, Max'in, yani şu an görmüş olduğun karakterin, yani bu karakteri o bölümde kılık değiştirme, yani kılık değiştirip bunlara zorluk çıkarması ol- olabilecek. Yani o sahneyi ekleyeceğim. Ama şimdi gösteremiyoruz maalesef çünkü onu ben şey yapmadım, o karakteri kaydetmedim. Yani bu videoda bu kadar. Yani iyi sonla biten bir hikayemiz falan filan, uzattım bile. Beşinci bölümde azıcık bir spoiler verdim. İyi sonla bitecek. Ve tabii ki de kılık de ve tabii ki de Max kılık değiştirip bizim ekibimize, yani o yeni karakterle, yani ismini dördüncü bölümde ve beşinci bölümde görürsünüz. Bunları öğreneceksiniz ismini falan. Yani yeni karakterin hikayesini dördüncü bölümde çözülecek. Onu da öyle düşünün. Yeni karakterin Yeni karakterin ismi aslında aslında bir gizli şifre koyabilirim ekrana. Öyle bulabilirsiniz. Hatta baş harfi V arkadaşlar. Evet, V. Hadi bakalım şifreyi bulmaya çalışın. Ben de videoyu bitireyim. Evet. dört, üç, bir. <laughs> Bitti süre. Evet. Bu arada ee, şeyde bu Max'in gerçek yüzünü göreceksiniz. Yani beşinci bölümde. Hatta beşinci bölüm şöyle diyeyim. Max yüzünü göstererek Max yüzünü göstererek bitecek. Max yüzünü göstererek bitecek yani. Öyle diyeyim. Max'i görmüş oldunuz. Zaten şu kafa emojisinden anlıyorsunuzdur. <laughs> Gözüküyormuş lan. Neyse, siz karakterin ismini tahmin etmeye çalışınız. Ben de videoyu kapatayım. Ve tabii ki de gitar çalarak videoyu kapatalım.